İstanbul'un bir başka noktasına götüreceğim sizi. Yavuz Oymak var karşımızda. O da maske denetiminde ekiplerle birlikte. Kimler maske takıyor, kimler maske takmıyor. Maske takmayanların başına ne geliyor? Onu anlatacak bize şimdi. Yavuz Oymak, çok da kalabalık bir yerdesin Yavuz anladığım kadarıyla. Hem neredesin hem de şu maske takmayanların başına ne geliyor onu bize bir anlatsana zahmet.
Ersoy Dede merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Eyüp Sultan'dayız ve Cumhurbaşkanımız defaatle her seferinde uyarıyor. Maske, mesafe ve temizlik hayati öneme sahip ve kırmızı çizgimiz koronavirüs tedbirleri kapsamında ve Eyüp Sultan Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri maske denetiminde 24 canlı yayında tanıklık ediyoruz. Tabii amacımız elbette vatandaşlarımızı uyarmak, maske takmayanlara maske takmalarını sağlamak ve ekipler eğer maske takmayan vatandaşlarımızı görürse onlara da maske verecekler. Şöyle eş zamanlı olarak bakalım. Tabii son derece önemli. Bakın bir vatandaşımıza şu anda merhabalar, canlı yayındayız.
Buyurun.
Maskeniz nerede?
Maskemi burada buraya taktım. İçeri girerken Tamam, tamam takarım abi.
Niye ağzınızda değil, özür dilerim. Lütfen takalım, lütfen takalım.
Tamam,
Vatandaşımıza zabıta ekiplerimiz maske verdi. İşte bir maske daha. Merhaba, canlı yayındayız. Maskeniz nerede?
Ne haber abi?
Peki, devam edelim. Tabii son derece önemli maske takma kuralı. Pandemi tehlikesi tam anlamıyla geçmiş değil. Türkiye alınan önlemler kapsamında elbette örnek oluyor. Ama şunu da söylemekte fayda var. Son günlerde özellikle vaka sayılarının artması da bizi endişelendiriyor. O anlamda tedbirlerimize devam edelim. İşte ekiplerin uyarılarını görüyorsunuz.
Sosyal mesafemizi koruyalım.
Bura bir bankanın önü ve maalesef sosyal mesafeye çok fazla dikkat edilmediğini görüyoruz. Zabıta ekiplerimiz uyarıyor.
Evet, lütfen sosyal mesafemizi koruyalım. Maskelerimizi takalım. Kurallara riayet edelim lütfen.
Son derece önemli dedik. Zabıta ekiplerimizin amacı maskesiz vatandaşlarımızı gördüğünde veya doğru kullanım olmadığında, şöyle İbrahim hızlı yürüyelim lütfen. Uyarmak, biliyorsunuz bazılarımız çene altlarımıza indiriyoruz. Bazılarımız kolumuza elimize takıyoruz. Böyle olmaması gerekiyor. Zabıta ekiplerimizle birlikte denetimlere devam ediyoruz. Beyefendiye soralım. Merhaba efendim. Maskeniz neredeydi?
Cebimde.
Cebinizde. Neden efendim?
Tek başıma yürüyordum da ondan takmadım.
Ama çok kalabalık bir noktadayız.
Ama ben yalnız yürüyorum. Etrafımda mesafeler açık yani. Bak Maskem var
Olsun. Sizin sağlığınız için olmaz böyle biliyorsunuz. Yalnız yürüyorsunuz ama çevrenizde görüyorsunuz binlerce insan var. Lütfen takalım bundan sonra.
Tamam, teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Devam edelim. Zabıta ekiplerimizin bir yandan maske uyarısı, bir yandan sosyal mesafe uyarısı da devam ediyor. İbrahim biraz hızlanabilirsek ekiplerimizin çalışmalarını da daha yakından göstermek adına. Tabii enteresan Hemen soralım, soralım. Merhabalar, merhabalar. Canlı yayındayız. Zabıta ekibimiz verdi maskenizi. Sizinki neredeydi?
Benim ofisim hemen şurası. Şu otoparka bir çıktım, bir şey almaya geri gidiyordum. Mesafe kısa olduğu için almadım yanıma.
Tabii çok dikkatli olmak gerekiyor biliyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Doğru takım da önemli. Bazen çene altı elde. Az önce bir beyefendi cebimde dedi.
Evet, böyle bu şekilde olması lazım normalde.
Takalım lütfen.
Tamam, teşekkür ederim.
Peki, ben teşekkür ediyorum. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Burası Eyüp Sultan ve kalabalık noktalardan bir tanesi. Tabii şunu da söyleyelim. Kurallara sıkı sıkıya uyan vatandaşlarımız da var. Maskelerini takmış vatandaşlarımız da var. Sosyal mesafeyi de koruyorlar. Ama maalesef riayet etmeyenler de var. Şöyle uyarılara bir kulak verelim.
Mesafeye riayet edelim lütfen. Evet, maskelerimizi de takalım. Biraz daha aralı sosyal mesafeye riayet edelim lütfen.
Burası da bir bankanın önü, kalabalık var ama vatandaşlarımız maskelerini takmış, kurallara uymuşlar. Son derece önemli. Tabii sosyal mesafe kuralı da son derece önemli. Tabii yaptırımları var maske takmamanın, cezaları var ama cezadan ziyade koronavirüs pandemisi konusunda tedbirleri almak. Beyefendi indirmiş.
Düzeltelim. Sigara yani içsen de bu şekilde değil.
Evet, maskesini indirmiş bir beyefendiyi gördük. Tabii herkesin zaman zaman çeşitli bahaneleri oluyor ama bahane kaldırmayacak bir durum. Yavaş yavaş toparlayalım.
Maskeleri takalım. Elde değil. Elde değil. Ağızda maskeler.
Evet, uyarı yapıldı. Hanımefendi elindeki maskesini ağzına taktı ve şunu da söyleyelim. Bu denetimler uzunca bir süre devam edecek. Sıfır vaka olana kadar devam edecek ve cezadan önce elbette sağlığımız son derece önemli diyelim ve Eyüp Sultan'dan sözü size bırakalım Ersoy Dede.
Çok çok teşekkürler. Sağ olasın, var olasın. İşte Yavuz Oymak bize Eyüp'teki tabloyu getirdi.